Allah-u Teala'ya sonsuz sınırsız hamd ediyoruz. Rabbimiz bizleri mübarek Ramazan'a kavuşturdu. Ramazan içerisindeyiz, rahmet ayındayız. Allah-u Teala Celle Celaluhu mübarek Ramazan'ımızı hakkıyla tutmayı, oruçlarımızı, mukavelelerimizi, teravihimizi efendim hakkıyla eda etmeyi ve arkasından bayram, Rabbimizin bayram dediği bayramda oruç tutmak haram biliyorsunuz. Allah-u Teala yani sen Ramazan'da oruç tuttun, mukavele, Kur'an'a hürmet ettin, mukavele okudun. İşte şimdi ben sana bayram efendim ikramını veriyorum diye Rabbimiz yani bayram edin diyor. Evet. Şimdi e, bayram tabi müminlerin, inananların, oruç tutanların, efendim Kur'an ayına hürmet edenlerin üç bayramı var. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Birinci bayram iftarı yaparız, o bayram. İkinci bayram Ramazan biter, Ramazan'a bir bayrama kavuşuruz, o da bir bayram. Üçüncü bayram da işte oruçlarımızın, mukavelerimizin, teravihlerimizin ücretini, karşılığını Cenab-ı Hakk'ın huzurunda aldığımız zaman işte üçüncü bayram da, esas bayram da o zaman oluyor. Allah ahirette bayram edebilmeyi nasip eylesin. Değerli muhterem kardeşlerim, tabi ecdadımız şu İstanbul'u fethettikten sonra biliyorsunuz her tarafında bir güzellikleri meydana çıkartmış. İşte biliyorsunuz surların etrafında sahabeler şehit olmuşlar. Efendim fethetmek için gelmişler. Mübarek beldeden gelmişler. Efendim Aleyhisselam'ın dediğim gibi o güzel efendim sahabesi buraları fethetmek için gelmişler. Efendimizin müjdesine nail olayım diye İstanbul'u fetheden asker ne güzel asker. İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan, müjdesine ben de nail olayım diye buralara gelmişler ve buraları değerli kardeşlerim güzelleştirmişler, şehit olmuşlar. Allah yolunda ayeti kerimede Rabbim buyuruyor ki onlar Allah yolunda mallarını, canlarını verdiler, karşılığında cenneti satın aldılar diyor. Değerli muhterem kardeşlerim, Efendi Aleyhisselam buyuruyor ki hadis-i şerifinde, benim ashabımdan bir bir kimse diyor bir yerde kalsa, vefat etse, o beldede diyor olduğu zaman insanlar da gelip onları ziyaret ederse, dua ederse, işte benim ashabım yarın mahşerde onlara dua edenlere şefaat edecektir diyor. İnşallah Rabbim bütün hepimize bu müjdeyi nail eylesin inşallah. Değerli muhterem kardeşlerim, işte İstanbul'un mihman efendim güzel e, örneklerinden Efendimizin e, sahabesinden efendim haneyi, hanesinde Efendimiz'i efendim e, misafir etmiş bir büyük sahabe. Evet, Medineli Ensardan büyük bir sahabe. Rabbim şefaatine nail eylesin. O çok Efendimiz onun evine gelince biraz fakirmiş tabii. Ama tabii e, sahabeler e, Efendimiz'i davet ediyorlar. Buyur ya Resulallah, benim evime gel, benim evime gel davet edince Hazreti Ebu Eyyûb Ensari radıyallahu anh Efendimiz fakirmiş. Ya bana sıra gelmez diye böyle biraz e, şeydeymiş yani. Hikmet-i ilahi. İşte Efendimiz ki ya kimseyi de kırmak istemiyorum. Benim devem nerede durursa oraya misafir olun deyince işte Ebu Eyyûb Hazretleri'nin evinin yakında durunca işte buraya misafir olacağım diyor. Efendim o da buyur ya Resulullah, evim, hanem efendim sana e, hoş geldin, şefa geldin, şeref verdin der gibi işte evinde değerli kardeşlerim misafir ediyor. Evet, o herkese nasip olmaz tabi. Efendimiz onun evinde efendim kalmış, efendim dediğin gibi misafir olmuş. Öyle bir güzide sahabe ve İstanbul'u fethetmeye gelmiş. Rabbim Celle Celaluhu onlar e, sabigune evvelin. Allah onları, Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı oldu diyor Rabbim ayetlerinde. Efendim, Efendimizin sahabesinin makamına hiç kimse ulaşamaz. Rabbim Efendimizin o nurlu izinde bize de güzel hak ile ümmet olmayı nasip eylesin. Efendimiz öyle diyor. Ey ashabım, öyle kardeşleriniz gelecek, öyle kardeşleriniz gelecek ki beni göremeyecekler. Ama onlar görmeden sevecekler, onlara selam olsun diyor. Değerli kardeşlerim, Efendimiz görmeden seven ümmetlerine selam gönderiyor. Evet, e, Rabbim onu hakkıyla seven ümmetlerin olmayı nasip eylesin. Dediğim gibi İstanbul'un efendim iftiharı olan sahabeler gelmişler buralara ve onların nuruyla, güzelliğiyle bu etraflar güzelleşmiş. Ecdadımız da onların efendim dediğin gibi şeyine e, etrafına efendim nerede bir sahabe varsa onlara değer kıymet vermişler. Bugün efendim kıyamete kadar efendim bizlere efendim dediğim ziyaret edelim diye efendim bize eserler bırakmışlar. Ecdadımızın ruhları da şad olsun. Onlar, onlar da güzel yaşamışlar. Evet, onlar da güzel. Yani Efendimiz'e olan sevgiyi, Efendimiz'e olan sünnet-i Resulullah efendim hiç ihmal etmemişler. Rabbim ecdadımıza da efendim rahmet eylesin. Makamları âli olsun. Fatih deyip geçmeyin. O bir yüce insan ve dediğim gibi ecdadımızın her şeyinde bir güzellik bırakmışlar dünyaya. Allah'ım günahlarımızı affeyle, müşküllerimizi halleyle, sıkıntılarımızı bertaraf eyle, hakkımızda hayırlı olanları nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennem azabından azat ettiğin kulların zümresine dahil eyle ya Rab.
Şu amin diyen kardeşlerimizin Ya Rabbi şu mübarek gündeyiz. Ebu Eyyûb el-ensari radıyallahu anh Efendimizin manevi huzurundayız. Ya Rabbi huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Sahabelerin hürmetine, Efendimizin sahabesi hürmetine, Efendimiz Aleyhisselam hürmetine şu kardeşlerimizi mağfiret zümresine dahil eyle Ya Rabbi. Şu kardeşlerimizin ne müşkülü varsa halleyle Ya Rabbi. Şu kardeşlerimize hepimize iman selameti nasip eyle Ya Rabbi. Bundan sonra günaha düşmekten, isyan etmekten bizleri koru, ümmeti Muhammed'i koru, muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, mahşerde ashabıyla beraber, bütün sevdiklerine beraber, bütün evliyaullah'la, alimlerle beraber Efendimizin sancı altında toplanmayı cümle kardeşlerimize, bize de nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, onlar bayrak taşıdılar. Sahabeler sancak taşıdılar. La ilahe illallah sancağını bırakmadılar. Kolları koptu, davayı savundular. Elleri koptu. La ilahe diye haykırıyorlardı. Ya Rabbi onların yürüdüğü yolda yürümeyi nasip eyle. Onların taşıdığı bayrağı, sancağı taşımayı nasip eyle. Ya Rabbi şu mübarek günde her gün binlerce, milyonlarca insanı affediyorsun. Allah'ım şu mübarek Ramazan'dan gafil olanlara da Ya Rabbi tövbe nasip eyle. Hidayet nasip eyle. Ya Rabbi İslam'dan uzak yaşayanlara da mustakim yolu bulmaları nasip eyle. Ya Rabbi şu bütün vatanımızı, bütün İslam bellerini şerlerin şerrinden, zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen koru muhafaza eyle. Şu günlerde Ya Rabbi biz akşam iftar ediyoruz. Üç tane, beş tane çeşitler, nimetler Ya Rabbi. Şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz, Filistin'deki kardeşlerimiz Ya Rabbi sıkıntı içerisinde. Belki bir lokma ekmek bulamıyor, iftar açamıyor, suyundan açıyor. Gece efendim sahura kalkamıyor, yiyecek bir şey bulamıyor. Ya Rabbi o kardeşlerimize sen yardım eyle Allah'ım. Zalimler bütün zulmüyle mazlum, mahzun, çocuk, evlat, anne efendim demeden Ya Rabbi Alemin efendim şehit ediyorlar. Ya Rabbi şu zalimlerin hesabını sen gör Allah'ım. Biz bir şey yapamıyoruz. Kalbimizden buğz ediyoruz Ya Rabbi sen yardım eyle Allah'ım. Müslümanlara da güç kuvvet nasip eyle. Birliktelik nasip eyle. elli küsur tane devlet var İslam devleti. Bir araya gelip de ya dur bakalım demeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin ve Erhamer Rahimin ve Hayren Nasirin. Allah'ım mübarek Ebu Eyyûb Hazretleri'nin manevi huzurundayız Ya Rabbi. Onlar sana nasıl kulluk ettilerse, onlar nasıl Ya Rabbi engelleri aştılarsa, nasıl ibadet ettilerse, nasıl Ya Rabbi Alemin senin rızanı kazandılarsa, o halleri bize nasip eyle Ya Rab. Nasip eyle Ya Rab. Sen müjdeliyorsun.
Ya eyyetühen nefsül mutmainne diyorsun. Dünyada benim yolumda olan kullarıma, ibadet eden, zikreden, namaz kılan, oruç tutan kullarıma ya eyyetühen nefsül mutmainne diyorsun. Ey mutmain olan kulum, sen Rabbine dön. Rabbin senden razı. Sen de Rabbinden razı oldun. Dön Rabbine. Rabbine dön ki Rabbin sana cennetler hazırladı, nimetler hazırladı. Benim cennetime gir. Orada benim dostlarım, sevdiğim kullarım vardır. Sen de onların arasına katıl diyor. Bu ayeti kerimeye hepimizi muhatap eyle ya Rabbi. İsyan etmekten, asi olmaktan, isyanlarla huzura dönmekten ümmeti Muhammed'i kurtar, koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Son anımızda iman, iman, kamil bir iman ile ya Rab huzuruna gelebilmeyi nasip eyle. Son anımız, son anımız tevhid olsun, son anımız şehadet olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek rızanı kazanarak sıratı geçenlerden, Kevser'den içenlerden, cennetine cemaline müşerref olanlardan olmayı hepimize nasip eyle. Şu kardeşlerimizin Allah'ım özel duaları varsa ya Rabbi, sıkıntıları varsa Allah'ım sen biliyorsun. Ebu Eyyûb Hazretleri hürmetine, mübarek Ramazan-ı Şerif'in hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine şu kardeşlerimizin dualarını da kabul eyle ya Rabbi. Müşküllerini halleyle ya Rabbi. Sıkıntılarımızı bertaraf eyle ya Rabbi. Senden ya Rabbi son anımızda iman ile sana dönmek istiyoruz. Salih amel işleme gayreti nasip eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı mustakim yolda sabit kıl ya Rabbi. Gayri hallere bırakma Allah'ım. Ya Rabbi şurada yatan Ebu Eyyûb el-ensari radıyallahu anh Efendimizin ruhu, etrafta bütün şehidin, şühedanın, ashabının ruhları, Ya Rabbi İstanbul'u bize vatan olarak efendim fethedip bırakan ecdadımızın başta Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri, bütün ecdatlarımızın ruhları için, şurada amin diyen kardeşlerimizin, annemiz, babamız, eban ecdatlarımızın ruhları için, ibadetlerimizin, itaatlarımızın kabul, makbul olması için ve kâf ehliman ervahı için, Allah rızası için, özellikle Ebu Eyyûb Hazretleri ruhu için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Allah rızası için El Fatiha.